Lusin? Lusin? Bacım bir isteğin bir eksiğin varsa söyle alalım hemen.
Yok abi sağ olasın. Her bir şeyim tamdır. Abi.
Hı.
Sana bir şey diyeceğim günlerdir diyemiyorum.
Hayırdır? Ne diyeceksin? Kötü bir şey mi var?
Ben kararımı verdim.
Ne kararını verdin?
İbrahim'le evleneceğim.
İyice düşündün mü? Emin misin?
İyice düşünün. Hem başka çarem yok.
Hem başka çaren olmadığı için mi İbrahim'le evleneceksin? Lusin. Evlilik bu. Çocuk oyuncağı değil. Bak. Başkasına sevdalandın sustum. Suspus oldun bir şey demedim. Ama şimdi hayatını mahvetmene izin veremem. Yok öyle evlilik falan.
Evleneceğim abi. Kararım kesin. İnsan her zaman hayallerine kavuşamıyor. Hiç olmazsa İbrahim hayallerine kavuşsun. Söyle ona düğün hazırlıklarına başlasın.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk Haydar. Boran Ağan evde mi?
Yok, ağam evde değil. Ama siz yine de buyurun isterseniz.
Yok, ben gideyim sağ ol.
Abay! Gelsene.
Merhaba yenge. Ya rahatsızlık vermeyeyim şimdi. Ben Boran'a bir şey diyecektim ama yokmuş.
Olur mu öyle şey, ne rahatsızlığı? Hem Boran yok diye gelmeyecek misin?
Ya yenge senin de şimdi işlerin vardır.
Maalesef hiçbir işim yok. Birlikte kahve içelim, hem biraz sohbet etmiş oluruz.
Gelin ağamızı kırmak olur mu hiç? İçeriz bir acı kahve.
Merhaba başkomiserim.
Merhaba Boran Bey.
Nedir durum?
Kolilerde sizin şirketin damgası var. Fıstığı buraya getirip yakmışlar.
Demek ki niyetleri hırsızlık değildi.
Kesinlikle öyle Boran Bey.
Hayatımda hiç bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum.
Birkaç yıl önce de Lusin'in üç dört metre ilerisinde mayın patladı.
Ayağı o yüzden mi? O kadar uzaktan patlamasına rağmen. O zaman bizim yaşamamız bir mucize demek ki.
O olaydan sonra Lusin çok içine kapandı. Kendini herkesten daha farklı görmeye başladı. Kimseyle konuşmadı, görüşmedi.
O kabul ederse ben onun arkadaşı olmayı çok isterim.
Aslında çok iyi olur. Çok ihtiyacı var iyi bir arkadaşa bu son zamanlarda. İçi sıkılıyor. Görüyorum. Ama açmıyor kendini bana. Bir şey yapamıyorum. Yenge, Lusin evlenmeye karar verdi.
İbrahim'le mi?
Yenge biliyorum. Niyetimize yardım etmek. Ama Lusin çok hassastır. Çok çabuk kırılır kalbi. Onun üzülmesi de beni üzer. Anlatabiliyorum değil mi?
Merak etme. Ben de bu yüzden buradayım. Lucy'nin incinmesini ben de istemem. Tek istediğim onun arkadaş olmak. Birbirimizin dilinden anlayacağımıza eminim. Çünkü o da yalnız, ben de. Ve yalnızlık hiç kolay bir şey değil.
Hadi içeri geçelim yenge. Böyle kapıda kaldık.
Şivan, bana bir saat içinde Adem'le Hüseyin'i bulup getir.
Buyur ağam. Derhal ağam.
Adı ne bunun?
Kaneviçe.
Oho! Burada iyice kadın muhabbeti dönmeye başladı. Bana yol göründü demektir. Hadi sizi baş başa bırakayım.
Lusin. Abin evlenmeye karar verdiğini söyledi.
Evet.
Şimdi senin haddine değil diyebilirsin ama...
Estağfurullah.
Tamam, o gün gelip biz istedik seni. Ama biraz acele karar vermiyor musun?
Boran abi ne düşünüyor bu konuda? Yani İbrahim'i bana layık buluyor mu?
Boran'ın ne düşündüğünü bilmiyorum. Gerçi onun kendi hayatıyla ilgili ne düşündüğünü de bilmiyorum ama... tek bildiğim senin acele etmemen. Lusin, o gün geldiğimde gördüm. Gözlerinde İbrahim'e karşı en ufak bir ışıltı bile yok. Üzülmeni istemem. Ne yaptıysan fayda etmedi. Lusin evlenmekte kararlı.
Lusin çok inatçıdır. Bir kere karar verdi mi geri dönmesi çok zor.
Bugün için Lusin'e teşekkür ettiğimi söyle. İkiniz de bana çok dostane davrandınız.
Sen de benim cengaver arkadaşıma selam söyle. Bir daha atmasın kendini öyle mayınların ortasına. Ne oldu yenge? Yanlış bir şey mi söyledim?
Abay, sen Boran'ın en yakınısın. Onu en iyi sen tanırsın.
Hayırdır? Bir sıkıntı, bir sorun mu var?
Boran gerçekten ne düşünür, ne hisseder bilemiyorum. Sanki kapalı bir kutu. Bazen davranışlarıyla beni sevindiriyor. Ama bazen ne yaptıysam fayda etmedi. Onu gerçekten tanıyamıyorum.
Ah yenge, ah. Hiçbiri seninle ilgili değil. Sakın üstüne alınma. Boran'ın çok zor bir görevi var. O aslında tamamen kendine bile ait değil.
Bıraksın o zaman ağalığı.
O kadar kolay değil Sıla. Boran ağa olalı aşiretin içine bir huzur geldi. Boran aşiretini kalbiyle yönetir. Bileğiyle değil. İster ki bu köhneleşmiş düzen değişsin. İster ki aşiretin iyi bir hayatı olsun.
Bu mümkün mü peki? Gerçekten Boran tek başına yüzyıllardır devam eden töreyi değiştirebilir mi?
Her şeyin değişmesi zaman alır tabii. Ama bu aşirette can yakan bir töreyi değiştirmek kaç can kurtarır bilir misin?